Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Rabbim iyilik, sağlık versin inşallah. Hepimize amin. Ee, bugün buzdolabının buzluğunu e, boşaltacağım. Orada bir tek ben yoğum. Sığsam ben de gireceğim galiba arkadaşlar. Sizlerin de öyle mi? Gerçi sizler ev hanımıysanız izleyenlerin düzgündür diye düşünüyorum. Dün Ozan gittikten sonra işte videomu yükledi. Dünkini. Ee, böyle işte diyorum ya hani ilaç içiyorum ama halsizlik geliyor üzerime. Bir dedim böyle saat işte on biri geçiyordu. Uyuyayım dedim. Namaz işte on iki gibi falan zaten alarm çalıyor. Kalkar kılarım. Sonra dedim ki yoktur. Ya Allah bismillah bir tane ağrı kesici içtim. Kalktım. Normal bir e, yüzeysel süpürge yaptım. Şimdi dip temel süpürdüm desem yalan olur. Çünkü vakit bayağı geçti. Ondan sonra e, yaprağım vardı. Yaprağı haşladım. E, dolma içi, işte sarma içi hazırladım. Ondan sonra yok dedim yarın yapayım. Yok dedim sen hadi otur bunu da sar. O arada beyazlar vardı. Islattıydım makinede bir şöyle birkaç döndü. Onları çalıştırdım. Ondan sonra sarmaya oturdum. Sarma anacığım az değil ki. Şöyle göstereyim. Üstünden bir tabak kadar aldım. Gözüküyor mu? Bunu çekemedim. Gerçi karanlık mı gözüküyor arkadaşlar bilmiyorum. Bunu saat e, bir geçiyordu başladım. bir yirmi geçiyordu başladım. Üç buçukta bitti. Ondan sonra kalktım işte bulaşıklarını falan yıkadım. Sağ sol yine toparladım. Yattım. Saat üç buçuk dörde yirmi falan vardı. Ozan gelince uyandım. Saat sekiz yirmi geçiyordu. Ozan geldi. Bak Ozan'ı yolcu ettim. Ha babam de babam. <laughs> Devam. Ozan o onu yirmi geçe işte çıkıyor. On buçukta bir servise biniyor. Kafam sarhoş gibi. Hiçbir şey yapmadım. Kalktım işte bir kahvaltı hazırladım eşim de bana. Ozan şimdi yaptı kahvaltısını. Saat şu an üçü geçiyor, dörde geliyor. Ee, benim uyku o kadarlık bugün. İşte buzdolabını şöyle içini size arkadaşlar göstereyim. Şöyle. Burada ne istiyorsanız var arkadaşlar bak. Çünkü bir tek benim elim değil. Ellerine geçen de koyuyorlar. Bak arka kuru üzüm bilmem ne, bakın buralarda dolu. Şimdi bunları komple indireceğim.
Ee, içini sileceğim. Kullanabileceğim var. Her şey var yani. Yok yok buranın içinde. Öyle azıcık bir şey kalmış koymuşum. Azıcık bir şey kalmış koymuşum. Bakın. Bakın. Yani nohudu kullanıyor mu? Bak burada un bilmem ne. Bakacağım işte. Ona göre bir e, temizlik yapacağım burada. Böyle arkadaşlar. Şimdi ya Allah Bismillah deyip önce bir boşaltacağım. Çünkü video bayağı üç buçuk dakikadır konuşmuşum. Ondan sonra sizin de e, normal yap düzenini paylaşacağım. Aslında çoğu yenmeyecek şeyler de var. Bilmem, bakacağım ya arkadaşlar içine. Şimdi arkadaşlar şöyle kirini de göstereyim size. Vallahi şöyle görüyorsunuz. Şimdi hepsini çıkaracağım ben bunların böyle. Bakın ne kadar temiz. Şöyle bakın. Bakın bakın bakın. Vallahi hiç ellemedim. Ha millet şey diyor ya hani böyle buzdolabı temizledim diyor. Pırıl pırıl dolabın üstüne bez geçiriyor. Bak benimki böyle leş gibi. Bakın şöyle. Şimdi bunların hepsini boşalttım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Masanın üstünde yapraklar var. Bunları yeni haşladım. Bakın şimdi bunları kontrol ede ede şey yapacağım. Bir tarafı da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın. Burada böyle. Şimdi bunlara bakacağım. Atılacak var mı? Kullanılacak var mı? İçlerinde. Bu şeyin rafın birisi. Bakın et varmış, kan akmış. Şunlar madımak pancarım iki tane. Onları bugün pişirmeyi düşünüyorum. Şunlar köy çökeliğim. Karma karışık burası yani. Bunları hep bakacağım. İşte ee, temizleyince görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> e, gayretime maşallah deyin. <laughs> Yani bu epeydendir duruyor. Hem yorgunluğu hem ihmallik. Yani sirkeli su bilmem ne diyorsunuz ama arkadaşlar bu sirkeli su sonra. Çünkü bunun sirkeyle mirkeyle arınacak <laughs> gibi bir şeysi yok. Bunu sonra karbonat sirkeli suyla bu şeyini yaptıktan sonra e, sesim de geliyor mu bilmiyorum.
Durulayacağım. Çünkü bu öyle yani et varmış, kanı akmış, bir onu şey ettim, aldım. Şöyle bu da çıkıyor mu acaba bilemedim ama çıkarırım da takamam da bir de. Şimdi kapağını şey ettim. Gitme. Burada müsait değil ya. Bakın. Temizlik yaparken konuşmayı pek sevmiyorum da. Ama konuşmak zorundasın. Şöyle. Şimdi bir köpüğünü alalım. Bir daha durulayacağım. Ondan sonra sirkeli karbonatlı su yapacağım. Ama inanılmaz, nasıl anlatayım size? Böyle yani kötü koku değil de bilmiyorum, bir buzluk kokusu gibi bir şeyler var. Şimdi bunu fişini çektim zaten. Bunu bir güzelce şey etti mi? Köpüğünü falan aldı mı? Arkadaşlarım, şimdi buzluğumu temizledim. Şöyle göstereyim size. Şöyle şunların arkasına bunlardan koydum. Ee, bunlar sığmıyor. Onları boşalttım. Poşetlerdeydi. Şöyle kavurmaydı, ne bileyim işte zencefildi. İşte dereotu koymuşum. Şöyle yaprağım var. Çökelek var. Şu haşlamalı kemik var. Ondan sonra yine çökeleğim var. Yine bunlardakiler madımak. Şöyle üstlerde neymiş bu? Ha, bakla var. Nohut var. Neyse şöyle kapattım. Burayı da arkadaşlar böyle. Şimdi bu üzümler falan var. Ben bunları Ramazan'da komposto yaptım. Bayağı almıştık. Ee, üzüm hoşafı. Dondurucum var öbür tarafta da. Orada da e, vişneler ne var? E, bir de onlara şimdi bakacağım. Şurada mısır unu, işte tereyağı, e, üzüm, kuru üzüm. Burada döner var. Şurada meyve parçacıkları var. Şey yaparım diye. Nasıl çekiyor bilmiyorum ki. Heh. Meyve parçacıkları almıştım. Şurada bak biberim varmış arkadaşlar. İşte elini atmazsan bir kilo almıştım öncünün. Şimdi çıktı. Sürpriz oldu bana. Şurada hurma var. Şöyle. İşte yani e, şöyle bir düzen kurdum. Güzelce. Yani e, tam istediğim gibi olmadı ama idarede bütün poşetlerini attım.
Değiştirdim. Atılacak olanlar vardı. Onları attım. Şöyle vallahi içi rahatladı. Şu an zaten üç tane yaprak var. Önemli olan kemikleri haşlarım. üç paket çökelek, iki tane madımak var. Gerisinde hiçbir iş yok. Şunlar zaten kons- şey hoşaf yaparım onları. Böyle arkadaşlarım. Şöyle kapatıyorum. Şöyle de dışını sildim. Ozan da bunları <laughs> yerleştirdi. Üstünü sildim arkadaşlar. Nasıl göstereyim şöyle. Üstünde bak robot var, tepsiler var, işte hamur leğeni var. Üstünü komple zaten temizlik üstten başlar. İçine ellemedim arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şu an bitti. Çayı ısıttım. Şöyle. Daha buralar silinmedi. Şey sarma var. Yemek falan yapacağım. Buralar sileceğim ama çok yoruldum arkadaşlar. Bu videoyu paylaşsın en azından. Şöyle işte e, şeyler, dolapları sildikten sonra alışverişim oldu. Şöyle bak biber varmış ama ben onu unuttum. Şöyle pul biber, kimyon, bunlar yerleşecek. Ee, kabartma tozu, köri, az kalmıştı köri. Ee, bu da karabiber. Bu da kurmaya. Koyayım, onlar yerleşecek. Şöyle eşim çay demlikleri yaktığı için <laughs> e, bu bardak poşeti, demlik poşet alıyorum da bunu bardağa koyuyor. Bu daha güzel çıkıyor diye. Bundan aldım yüzlüsünü. Ee, şöyle iki kilo şeker aldım. Bir tane süt aldım. Ee, bir tane salça aldım. Bir de bunlar yerleştirmesi var. Şöyle bol taneli vişne reçeli aldım. Ben bunu çok seviyorum. Kendim bulursam yine yaparım. Geçen sene yapmıştım. Bayağı böyle değil de hani bunun e, dokuz yüz gramlık, yedi yüz gramlık şeylerle beş altı tane yaptım. Kış boyu yetti bana. Bunu aldım. Ozan şeyi seviyor. Nedir adı onun? Şöyle otuzlu yumurta aldım.
Ee, o çileği seviyor. Benim çocuklar çilek reçelini çok seviyorlar. Ben de çilek reçelini sevmiyorum ama tabii ki onun var böyle şey, adını sen getir. Diyebilsen söylerim. <laughs> Böyle bir kavanoz var, ondan yiyor. Arkadaşlar çok yoruldum. Bu dolabın içi var ya, beni rahat bir salon temizlerdim inanın. Camıyla kapısıyla. Ee, o bir basamaklı şey var. Ben yasak bana merdiven çıkmak da. Ama ben o tabure gibi tahtadan o plastiklere güvenemiyorum. Bir basamak sadece. Onunla hani yoksa yetişemiyorum en üstlere. Biraz asıldım herhalde. Belim ağrımaya başladı. Şey yapayım dedim. Şöyle dışarıda çocuklar oynuyor. Kusura bakmayın, sesler geliyor. Yemeğim var zaten de yanına bir çorba salata yapacağım sarmanın. O da bilindik şeyler zaten. Hani ya mercimek yapacağım yanına ya şehriye mi olur artık bilemedim. Böyle. Değerli takipçilerim, kıymetli izleyicilerim, Allah hepinizden razı olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza e, söyleyip hani tavsiye etmeyi e, gerçekten beni mutlu edersiniz. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri emanetçilerin sahibine emanet ediyorum. Ha, gönlüm ister gerçekten ama gerçek çok yoruldum. Gece de uykusuzum ya. <laughs> O kadar yoruldum ki. Yani anlatamam. Aşağısını dün yüzeysel böyle gerçek için dışını ama o raflarını falan hep dolabın yıkadım, çıkardım güzelce. İçini karbonatlı duruladıktan sonra tekrar karbonatlı sirkeli su yaptım. Beyaz sirke vardı. Ondan da yeniden şey yaptım. Açtım, kurudu. Hiçbir koku kalmadı. O koyduklarımın poşetlerini hep çıkardım. Yenilecek olanları, yenilmeyecek olanları, bozu şeydenleri hep doğranmış biberler falan vardı. Hepsini attım. Öbür dondurucunun içinde de var. Hani aslında şey ziyan olmasın diye koyuyor. Evde olsam onların bir tanesi ziyan olmaz da. Evde olmadığım için e, geliyorum, birisi diyor ki tost yaptım ben diyor. E, karınlar aç olduğu zaman ay pratik ya onları menemene falan kullanıyorum. Ya da bir sebze yemeği yaparsam o doğranmışları. Öbür türlü hani fasulye falan yok. Diğerinde vardır. Diğeri açılacak. Diğer büyük difrizim var, bayağı büyük. Onu da karıştırmışlar. Üstten kapaklı.
Ee, onu da şimdi çıkarıp onu hemen acilen böyle sıcak suyla şey yapmam lazım. Buzlanmış. Onu tekrar koymam lazım. Onu da sığdırabilir miyim, sığdıramaz mıyım? Orada da şüphem var. Dün domatesler vardı işte, de, bilmem video içinde söyledim mi? Üç tane domates, üç poşet. Biraz da yumuşamış domateslerim vardı. Onları koydum. Suları böyle şey kaynayınca biraz bir bardak kadar suyu çıktı. Onu döktüm. Öbür domatesleri de üstüne koydum. Kaynattım. Rondodan geçirdim. üç kavanoz şeyim oldu. Şöyle göstereyim. Bunları yemeklere kullanırım. Bakın böyle oldu. En azından hani dondurucudan kurtardım hiç olmazsa. Bakın böyle. Şu, bunlara bir şey olmaz. Kaynar kaynar doldurdum ya. Kırmızı biber de vardı içlerinde. Ha, birisi de böyle oldu. Yine bir biber falan kızarttığım zaman sos yaparım. Böyle dedim. Hem o domatesler değerlensin hem dondurucunun içi biraz rahatlasın. Şimdi e, dinleneceğim. İlkinde zan dokundu. Bir bardak çay içeceğim. Şu an ayakta duramıyorum. Yani bu, bu kadar uğraşmaya hiç gelmiyor. Yanında bir beyaz dolabım var. Fincanlarım var. İşte sunumluk vesaire. İnan onları da yapayım dedim ama yok, belden aşağısı <laughs> artık benim değil. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri e, demin de söyledim diyorum diyorum tekrar işte unuttuğum için kusura bakmayın, sizleri çok seviyorum. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz. İnşallah daim olur. Sizlerin takibi de daim olur. Benim videolarım da yani e, devam eder inşallah, dua edin. Rabbimin duası sizinle olsun. Gönlünüzde ne varsa. Dünyevi, uhrevi. Ya çocuğunuzla olur, eşinizle olur, komşunuzla olur, ne bileyim e, kiminle probleminiz varsa, üzülüyorsanız Rabbim feraha, inşirah ferahlığı versin. Daralmış yüreğimizi hepimizin. Amin diyelim. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.